Bismillahirrahmanirrahim. Bu sıkıntılı zamanda nefsim sabırsızlıkla beni taciz ederken bu fıkra onu tam susturdu, şükrettirdi. Size de faydası olur diye leffen takdim edilen bu fıkra başımın yanında asılı duruyor. Malum Bediüzzaman Hazretleri devamlı zindanlarda, sürgünlerde, yalnızlıkla ehli dünya tarafından taciz edilirken, Cenab-ı Hakk'ın dünyaya verdiği nimetlerden mahrum bırakılırken, demek Bediüzzaman Hazretleri kendisine bir teselli olarak yastığının, yatağının başına bu fıkrayı asmış. Hakikaten ahir zaman fitnesinin içinde, şu sıkıntılı dağ dağlı dünya hayatının içinde, savaşlar durmuyorken, insanlar devamlı, masumlar, mazlumlar katlediliyorken, maddi, manevi, ekonomik her türlü sosyolojik sıkıntının içinde insan sıkılıyor, darlanıyor, zorlanıyor. Burası herhalde hepimizin ihtiyacı olan bir fıkra. Hepimiz de başımızın üstüne assak yahut bunu devamlı mütalaa etsek, okusak herhalde faydası olur. Bir. Ey nefsim, yetmiş üç sene yüzde doksan adamdan ziyade zevklerden hisseni almışsın, daha hakkın kalmadı. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bunu yazdığında demek yetmiş üç yaşında. Şimdi biz kendimize bak. Ben otuz beş yaşında. otuz beş sene boyunca bakalım yüzde doksan adamdan fazla ziyade durumumuz iyi. Niye? İnsanların yüzde doksanı fakirlik, yokluk, açlık, sefalet içinde. Bütün dünya üzerinde böyle. Elhamdülillah otuz beş yaşındayız. Allah'ın verdiği her türlü nimetten istifade etmişiz. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi. Bir kolun yoksa iki kolu olmayana bak. Bir gözün yoksa iki gözü olmayana bak. Yani herkes nimet noktasında kendisinden daha aşağısını bulabilir. Allahu Teala bize bugüne kadar bu nimetleri o kadar güzel bol verdi ki bugün nimetlerini azaltmışsa, eksiltmişse, bizi darlıkla, yoklukla, hastalıkla, musibetlerle imtihan ediyorsa herhalde sabretmek lazım. Niye? Ey nefsim, otuz beş sene boyunca yüzde doksan adamdan ziyade Allah'ın nimetlerinden istifade etmişsin. Zevklerden hisseni almışsın. Daha hakkın kalmaz. Cenab-ı Hakk'ın diyor bugüne kadar verdiği nimetleri hatırıma geldiği için bugünkü imtihanlarımdan dolayı Cenab-ı Hakk'a karşı yeniden o nimetleri istemeye bile yüzüm yok. İstemeye yüzüm yok. Bugüne kadar verdin. Bugün azalttın. Şimdi ben nasıl isteyeyim tekrar ya? Ne kadar ince hassas bir mesele. Ne kadar hassas bir dokunuş. Ne kadar kıymetli değil mi? E şimdi hepimiz yüzde doksan insanlardan ziyade elhamdülillah herkesin sağlığı sıhhati yerinde. Yerinde olmayan da daha kötüye baksın. Hani ufak tefek hastalığı rahatsızlığı varsa diğerine baksın. Veya bugüne kadar rahatla yaşamış. İşte elli yaşında, elli yaşına kadar çok güzel sağlıklı yaşamış. Bugün bir hastalığa giriftar olmuş hastanede. E tamam elhamdülillah bugüne kadar iyi yaşadım. Ey nefsim yüzde doksandan ziyade hisseni zevkini almışsın, daha hakkın kalmış. Herkes için geç. Çünkü insanların yüzde doksan zaten açlık sınırının altında yaşıyor ya dünyada. Elhamdülillah bizim halimiz, vaktimiz yerinde. Şimdi mesela savaşlarda, Filistin'de, İran'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Türkistan'da her tarafta insanlar zulüm görüyor. Şimdi onlara bakınca elhamdülillah doğru, evet. Herkesin kendine göre dert sıkıntısı var ama bugüne kadar da nimetlerimiz sıkıntılarımızdan daha büyük. Daha istemeye hakkımız kalmadı. İki, sen ani ve fani zevklerin bekasını arıyorsun. Onun için onun zevaliyle ağlamaya başlıyorsun. Kör hissiyatınla bu yanlışın tokadını, kör hissiyatınla bu yanlışının tam tokadını yersin. Bir dakika gülmeye bedel on saat ağlıyor. Yine bu da hakeza hepimizin başında olan bir mesele. Üzüldüğümüz şeyler ne? Ekseriya maddi şeyler. Hani hangimiz şu anda Allah affetsin Ya ben eskiden namaz kılarken şöyle bir feyiz alıyordum, şimdi alamıyorum. Veya Kur'an okurken öyle feyizli okuyordum ki şimdi biraz daha az alıyorum deyip üzülüyoruz. Hangimiz kaybettiğimiz manevi değerlerimize üzülüyoruz ki? Maalesef azınlıktayız. Ama maddi şeyler kaybedince nefse dokunduğu için hemen müdahale ediyor. Maddi olan Cenab-ı Hakk'ın önceden bizim hakkımız olmadığı halde bize verdiği nimetler bir an inkıtağa uğrasa, bir an Cenab-ı Hak bizi o nimetten mahrum bıraksa, biraz durdursa, biraz ötekileştirse, uzaklaştırsa, ani ve defil bir zevk ve lezzet olduğu için kör hissiyatımızla, yani akıbet düşünmeyen hissiyatla hemen isyan ediyoruz. Hemen şikayetlenmeye başlıyor, ağlıyoruz. Kör hissiyatınla bu yanlışının tam tokadını yersin. Yani kırık elle dövüşülmez. Öyle değil mi? Kırık elle dövüşülmez. E ne yapacaksın? İsyan etmek yerine e, iki elinde kırılmasına bedel bari diyeceksin ki Cenab-ı Hak böyle takdir etmiş, biraz da böyle sabredelim. Cenab-ı Hak bir insana on yıl, yirmi yıl bolluk, bereket verir, zenginlik verir. beş on yıl sıkıntıya giriftar eder. elli yıl sağlık verir, beş on yıl hastalık verir. Bu böyledir. Cenab-ı Hak çünkü dünya yuvarlak, düz değil, tek düze değil yani. Mana şu, her şey dönüyor. Eskinin zenginleri fakir, eskinin fakirleri zengin. Eskinin sağlıkları hasta, eskinin hastaları sağlıklı olmuş. Eskinin siyasileri şimdi köyde, kırsalda kendine yaşıyor. Kırsalda olanlar gitmiş siyasi olmuş. Memur olanlar emekli, emekliler vefat etmiş. Dünya dönüyor. Hiçbir şey yerinde, kararında kalmıyor. E bizi etkileyen kör hissiyatımıza bakan maddi zevkler. E maddi zevkler elimizden alındığı anda hemen ağlıyoruz. Bunun da tam tokadını yersin. Bir dakika gülmeye bedel on saat ağlıyoruz. İstediğimiz zevkler de ekseriye hakikaten geçici, devamsız zevkler. Onun arkasından da bir hüzün bırakıyor. Maddi olan dünyada hangi zevk ve lezzet var ki devam etsin? E devam etmiyor. E devam olmayan bir şeyde lezzet yoktur. İnsan bir nimete vasıl olduğu vakit aklını işgal eden ilk sual lezzetin ne kadar devam edecek? Şimdi hangimiz devamlı? Gençlik devamlı değil, ekonomi devamlı değil, memuriyet devamlı değil, makam devamlı değil, rütbe devamlı değil. Her şey yerinden gidiyor. Her hiçbir şey kararında kalmıyor. E bunun için ağlamaya gerek yok. Ama eğer hakikaten manevi zevklerden, lezzetlerden dolayı üzülüyorsak haklı. Mesela şimdi topluma bakalım. Ekonomik bir sıkıntı var. Dünya genelinde de var, Türkiye'de de var. Ama ahlak sıkıntısını hiç kimse görmüyor. Toplumun sosyolojisi bozuldu. Demografik yapısı bozuldu. Ahlak çöktü. Bunu hesap eden yok. Buna üzülen, ağlayan yok. Neye? Ya ekonomi bozuldu, şu kadar milyar dolar borcu var devletin, faiz buraya çıktı, hükümet şunu yaptı. Ama hiç kimse ahlak tahribatından bahsetmiyor. Hiç kimse ahlaksızlığın bu kadar kol gezdiği bir dönemde dizilerde, filmlerde, televizyonlarda, reklamlarda, sokaklarda ahlaksızlığın üst seviyeye çıktığı ahir zaman fitnesinin bütünüyle göründüğü şu ortamda hiç kimse bundan şikayetçi değil. Ya da şikayetçiyse de bana ne diyor, beni ilgilendirmez diyor, çok karışmıyor. Yani insan eğer üzülecekse, ağlayacaksa böyle manevi şeyler üzülmeli. Üzüldüğümüz şeyler ekseriye maddi şeyler. E maddi şeyler zaten dünya yuvarlak gelip geçiyor. Üç. Senin başına gelen zulümler ve musibetlerde kaderin Adaleti var. İnsanlar senin yapmadığın bir işte sana zulmediyorlar. Fakat kader seni gizli hatalarına binaen o musibet eliyle hem terbiye hem hatana kefaret yapıyor. Değil mi? İnsanın başına musibetler geliyor. İnsan imtihanlara giriftar oluyor. Beşer zulmediyor, kader adalet ediyor. Üstad Hazretleri hatırlarsanız bunu Kader Risalesi'nde izah ediyordu. Mesela sen sarık değilsin, hırsız değilsin. Ama hakim senin hırsızlığına hükmetti. Hırsız dedi. Hakim sana zulmetti. Fakat kimse bilmez bir katlin var. Halbuki başka bir yerde bir adam öldürmüştü. Hakim sana zulmetti, kader adalet etti. Yani başımıza gelen her musibette kaderin adaleti var. Allah'ın ilminden, iradesinden, kudretinden hiçbir şey gizli kalamaz. Hiçbir şey kenara çekilemez. E dolayısıyla Cenab-ı Hak eğer bir musibet gönderiyorsa ne diyeceğiz? Kaderin adaleti var. Evet doğru, bu bana zulmetti, bu adam bana zulmetti, bu adam bana haksızlık etti, bu insan beni üzdü, incitti, haksızlık etti. Fakat demek ben de başka bir yerde başka birini incittim, üzdüm. Ben Cenab-ı Hakk'ı üzdüm. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uymayarak onu üzdüm, incittim. Kader bana adalet etti. Ne oldu? Maksadımızın aksiyle tokat yedik. Her zaman böyle. Hiç istisnası var mıdır bunun? Herhalde istisnası yoktur. Çünkü her şey kader ile takdir edilmiş. Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle takdir edilmiş. Dolayısıyla hiçbir şey ondan gizlenemez. İşte senin başına gelen zulümler ve musibetler altında kaderin adaleti var. İnsanlar senin yapmadığın bir işte sana zulmediyorlar. Fakat kader senin gizli hatalarına binaen o musibet eliyle seni hem terbiye hem hatana kefaret ediyor. Hem de bunun ne yönü var? Kefaret yönü var. Yani Cenab-ı Hak ahirete bırakmıyor. Dört. Hem yüzer tecrübenle. Ey sabırsız nefs. Nefsimizin en büyük özelliklerinden biri de nedir? Sabırsızlığıdır. Kat'i kanaatim gelmiş ki zahiri musibetler altında ve neticesinde inayet ilahiyenin çok tatlı neticeleri var. Asa en tekrehu şey'en ve huve hayrul lekum. Yani sizin şer bildiklerinizin altında hayır, hayır bildiklerinizin altında şer yatar. Ayetin bir manası bu. Çok kat'i bir hakikat ders veriyor. O dersi daima hatıra getir. Yani sen bir şeyi çok istiyorsun, hayırlıymış gibi görünüyor sana, bir bakıyorsun olmuyor. O zaman ne diyeceksin? Asa en tekruhu şey'en ve huve hayrul lekum. Bizim şer bildiğimiz hayır, hayır bildiğimiz şerdir. Demek bunda da varmış bir hayır. Her şey mutlaka hayırdır. Neticeleri itibariyle hayırdır. Sonuçlar itibariyle hayırdır, hayırlıdır deyip düşünmek, şükretmek lazım. O dersi daima hatıra getir. Hem feleğin çarkını çeviren kanun ilahi senin hatırın için o pek geniş kanunu kaderi değiştirilmez. Şimdi dünyada sadece ben yokum ki, ben merkezde olamam ki. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca, milyarlarca hadiseler oluyor. Yani yüz binlerce çarklar var birbiri içinde dönen. E senin keyfin için, senin rahatın için, senin nefsin için o çarklar değişmez ki. Sana zarar olan şey o başkasına faydalı. Yağmur mesela. Bana zarar verecek. Yağmur gelmesin diye dua ediyorum. Olmaz ki. Yüzlerce, binlerce insana yağmurun faydası olacak. Yani onun gibi. Feleğin çarkını çeviren kanunu ilahiye senin hatırın için o pek geniş, yani yüzlerce, binlerce, milyonlarca neticeler olan, faydalı olan kanun kaderi değiştirmez. Başa gelen ekonomik krizde, işte pandemi gibi hastalıklarda bunların her birinin sebepleri var. Bir bakıyorsun ekonomik krizde evet birileri zenginliyor, birileri fakirliyor. Hastalıklarda birileri şifa buluyor, salgınlarda birileri bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Onun gibi bakmak lazım, öyle düşünmek lazım. Demek Bizim hayır bildiğimiz şer, şer bildiğimiz hayır olabilir. Biz evet her şeyin hayırlısını isteriz. Bize hayırlıymış gibi görünür ama aslında hayırlı olmayabilir. Çünkü neticesini bilmiyoruz ki. Mesela şu meslek illa olsun diyor. Üniversite illa kazanayım. Belki o kazandığın üniversitede başına bir iş gelecek. Cenab-ı Hak senin duanı kabul ediyor. Annenin babanın duasını kabul ediyor. O üniversiteyi kazanamıyorsun. O şehre gidemiyorsun. Şer değil ki. Niye gitsen orada başına musibet gelecek. Allah onu kefaret yapıyor. Yapılmış bir duayı, verilmiş bir sadakayı onun önüne geçirip durduruyor. Yüzlerce binlerce olay. Yani her şey mutlaka hayırlıdır başımıza gelen. Beş. Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur, kederden kurtulur. Kutsi düsturunu kendine rehber et. Hevesli akılsız çocuklar gibi muvakkat, ehemmiyetsiz lezzetlerin peşinde koşma. Düşün ki fani zevkler sana manevi elemler, teessüfler bırakıyor. Dünyevi maddi zevkler, fani zevkler, geçici devamsız zevkler arkasında manevi elemler bırakıyor, teessüfler bırakıyor. Sıkıntılar, elemler ise bilakis manevi lezzetler ve uhrevi sevap, sevaplar veriyor. Şimdi insan da bu darlıkta, o sıkıntıda, sıkıntıya girince, eleme girince Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor. Sevap kazanıyorsun, manevi lezzet alıyorsun, Cenab-ı Hak'la konuşuyorsun. Sen divane olmazsan muvakkat lezzeti yalnız şükür için arayabilirsin. Evet, lezzet istenir mi? Nimet istenir mi? Şükretmek için iste. Allah'ım bana daha çok ver, daha şükredeyim. Şükür için isteyebilirsin. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle diye dua ediyoruz ya. Nimeti, lezzeti, maddiyatı şükür için, sağlığı şükür için, şükrünü eda edebilmek için istemek lazım. Yoksa başka türlü lezzet, zevk, fani dünyada istenmez ki. Sadece şükür için istenilir. Zaten lezzetler şükür için verilmiş. Zaten dünyevi lezzetler, nimetler Cenab-ı Hakk'ın insana sunduğu şu kainat hepsi şükür için verilmiş. Cenab-ı Hak istifade etmeyi, anlamayı nasip etsin. Hakikaten tabii okuduk. Okumak da güzel, dinlemek de güzel, anlatmak da güzel. Okurken, anlatırken, dinlerken belki bir cuşu, huruşa, heyecana geliyoruz ama hakikaten de zor meseleler. Bunu devamlı okumak da istifade etmek kafamızın üzerinde, belki yatağımızın, yastığımızın üzerinde, belki odamızda bulunması lazım ki her gün bir defa okusak bize çok faydası olur diye düşünüyorum inşallah. Üstadımız da öyle demiş zaten. Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.